Arkadaşlar ben Arda. Bugün sizlerle IsmetRG makro mu değil mi onu izleyeceğiz bakalım. IsmetRG makro ifşa edenler olmuş burada. Onlara bakacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bir izleyelim hemen. <clears throat> Videoyu like ve yorum atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar bu arada. Hemen bakalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere bir IsmetRG videosu kanıtlayacağız makro olduğuna dair.
Ha.
Şimdi arkadaşım kılıcı açacak, ben konuşacağım.
Evet.
O yönetecek işte grubu falan. Her neyse, o makro olduğunu ispatlamışsın. Şu söylemeyeyim şimdi. Skype falan girecek video için sıkıcı öğrenmediğimiz dair 0.5'te göstereceğiz.
Bu arada arkadaşlar <clears throat> bu arkadaşlar videoyu böyle yavaşlatıp izlediklerini, hızlı düşürdüklerine böyle hız böyle düşüyor, yankı yapıyor. O yüzden böyle biraz 10 blok üstüne vuruyor gibi gözüküyor. Makro gibi gözüküyor. Ama bana göre o hız yavaşlattıkları için öyle gözüküyor. Bence IsmetRG makro değil. Şimdi izleyeceğiz.
İsmet'in olduğunu görün. Sen baştan iyi çıkması arkadaşlar. Ekranı başla.
Hadi bakalım. Kardeşim sesini yavaşlatıp da bir insanın yavaş sesiyle dalga geçmek bence hiç hoş değil yani. Yani aslında dalga geçmen ne komik diyor yani. De boş ver. Sen ya kendini yavaşlatmışsın bu videoyu, öyle diyorsun. Değil mi, bence ayıp. Tamam. Hadi bakalım. Kılıcına dikkat edelim bakalım. Arkadaşlar burada ne alaka makro hani? Arkadaş bir dakika. Arkadaşlar burada kılıcında gördüğünüz gibi böyle pek kırılma izi yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve adama sadece normal CTRL'ye mi vurdu onu pek göremedim. Adamı normal öyle critical vurmak normal abi. Block hit yapıyor. Sen makronun daha ne olduğunu bilmeden gelirsin YouTube bir ünlü bir YouTuber'a iftira atıyorsun kardeşim. Bak eğer bu videoyu izliyorsan kılıcın gidişine bir bakalım daha bakalım. Eğer kılıcı böyle çok şey yaparsan makrodur. Bir bakalım anlarız.
0.5'te yani normal hesap yok. Şimdi burada bir alırsan gelip bir alır mısın? Yok, 0.25 almam. Normal abi, normal.
Tamam. Bir izleyelim.
Normal. Keseriz bayağı
Abi ne alaka makro?
5'te 2 vurması lazımken o 1'e tam bir nokta. Yani 0.5 yaptı.
Şimdi arkadaşlar bir açıklama yapacağım. Bunun burada ne kılıcına hasar alıyor. Bir de normal adamlar jitter click yaparak bunun 1000 kat beterini vuruyorlar. Siz ona makro diyorsunuz da IsmetRG'yi sevmeyip o adama iftira atıyorsunuz, hile diyorsunuz ve sonra da onun ifşasını çıkarmak için, onu batırmak için elinizden geleni yapıyorsunuz ve gidiyorsunuz makro diyorsunuz. Yani şu an burada makro hiçbir şey yok. Burası İsmet RG'nin makro olduğunu kanıtlamaz. Yetmez yani kanıtı olmaya.
0.5'i alın, 0.25'i alın.
Nedense MSSG'den de ban yedi adam haksız yere iki kere sınırsız akıllılar.
0.5'i alın. 0.25'i alın. Bu makroları sizi rahatsız edecek yapacak İsmet'ten ama en azından makrosunu biraz daha detaylı görebileceğimiz
Hani bakalım.
gösterelim. Şu an işte adam haber haksız. İsmet'e doğru gelecek. Arkada devam. İsmet'e kılıçla beraber. Bakın. Bak bak.
Arkadaşlar bu critical normalde siz vurduğunuzda da çıkar yani. Ben vurduğumda da çıkar. Normalde herkesin genellikle vuruşunda böyle critical çıkıyor abi. Particle patlaması olmuyor herhalde. Ve 10 tane çıkıyor. Normal bir şey. Ve kılıcında en ufak bir makro izi yok yani. Kılıcında en ufak bir makro izi yokken sadece şu kadar bir particle çıktı diye adam makro diyorsa ben pes diyorum.
Adam daha kılıcı zor kaldırıyor.
Zaten
İsmet adamı tecavüz ediyor. Sonra kılıcı
ne alaka şimdi tecavüz?
adam daha kılıcı kaldırıyor. Adam hala basıyor makro. Makro kadar hala basıyor. 25'in aslında pro yani.
Şimdi orada iki kere normal sol tık yapınca makro basıyor mu oluyor kardeşim? Sana bunu soruyorum yani. Tam yaşın benden büyük olabilir ama yani akıllıysan buna da makro demezsin artık. Sen daha önce git makroyu araştır, ne olduğunu öğren.
Makrosu biraz daha çok
Makro konusunda nasıl pro olamadı? Hemen bir düşünelim arkadaşlar. Makro konusunda nasıl pro olamadı? Hiç makro kullanmadığı için olabilir mi acaba akıllı? Bu arada arkadaşlar ben kesinlikle İsmet RG'nin makro kullandığını düşünmüyorum, inanmıyorum. İsmet makro kullanmaz yani.
Videoyu da bu kadar basit. Yok. Biz
Şu kılıcın canına bir bakar mısınız arkadaşlar? Şu kılıcın bir canına bakın. Ne olur. Şu kılıcın bir canına bakın. Kılıcında en ufak bir böyle hareketlenme makro izi çok dikkat ettim olmadı ama yani buna makro denmez arkadaşlar. İnanmayın, makro falan değil.
Kalsın yavaş yavaş. Yani arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize
Şu an bu makro değildi arkadaşlar. Şimdi başka bir makro şey varmış. Bu arada arkadaşlar bu videoyu kesinlikle ama kesinlikle dislike atıyorum ve bir sürü dislike var abi. Oha. Cidden dislike atıyorum arkadaşlar bu videoyu çünkü gerçekten onun makroluk hiçbir şey yok yani. Şimdi bakıyoruz. Bir bakalım şuna.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bu farklı bir şey. Bir de hile veya makro mu? Bakalım şu. Bakalım hile demiş bir tane arkadaşımız. Akıllı bir arkadaşımız olmalı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tino, bugün sizlerle beraber RulingGame yani İsmet RG'nin ifşası
Kardeşim tamam, madem Kilara yazıklar olsun inanmıyordum. Kilara yazıklar olsun diyorsun. Ama sen burada hala abone olmuşsun.
Ne diyeyim? İfşası. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tino, bugün sizlerle beraber İsmet RG'nin yani Ruling Game'in ifşasını yapıyorum.
He.
Büyük ihtimalle ifşa hacker olduğunu yazıyor arkadaşlar.
Şu arkadaşlar bu arada buna hep hacker diyenler arkadaşlar. Bütün buna hacker diyenler hepsi videoyu yavaşlatıyor galiba.
Arasında hala
Kardeşim madem seviyorsun o yüzden sen buraya bu adamı batırmaya çalışıyorsun. Sen buraya yazıklar olsun yazıyorsun. Ve bu adama hala abone oluyorsan ben sen pes diyorum kardeşim.
ama normal değil yani. Bakın burada
Bak en yavaşı alıyor. Sırf böyle adamı madem abonesin kardeşim neden böyle yapıyorsun? Bakın 0.25'i alıyor. 0.25'i niye alıyorsun? Arkadaşlar İsmet RG'nin bildiğim kadarıyla hassasiyeti 167'de tutuyor ve ben hassasiyetimi arkadaşlar 35'te oynuyorum, yani ben çok düşük oynuyorum. O çok fazla oynuyor, nasıl rahat ediyor pek bilmiyorum. O öyle bir anda havaya kaldırsa mouse yavaşlayacak, o hemen yukarı kalkar. Ve sen bana hile diyorsan ben sana pes diyorum.
10 yaşındaydım. 2013'te yani. Ben bunu açtım.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
Yoksa küfür etmeden
Tamam kardeşim, benden bir yaş küçüksün. Videonuz nasılmış? Tamam, benden bir yaş küçük arkadaşlar. Birkaç ay küçük yani benden.
hile konusunda burada şimdi 28'inde 30 olmuş. İki yıl önce eklenmiş. Böyle yani böyle olmuş.
Bakalım.
İlk baş orada gideceğim.
Konuşmuyorum, siz iyi, iyi bakın. Arkadaşlar bu Minecraft'ta normal olan bir şey yani. Mesela atıyorum o adam çok mouse abone hızlı tıklıyor ve o adam yani o karşıdaki rakibin PvP'sine çok bağlı bir şey. Mesela karşıdaki adam bir şeyi tıklayamıyor. Tek tek böyle böyle tıklıyor. Böyle tıklıyorsa adam IsmetRG onu o blok yüzünden vurabilir yani. Buna hile denecek bir şey yok. Bu arada arkadaşlar Camtasia Studio 8'de video artık renderlayacağım arkadaşlar. Bunu söyleyeyim sizlere. Yani eğer Camtasia Studio 8 nasıl full yapılır, nasıl indirilir, nasıl render yapılır videolarını gelmesi istiyorsanız bu videoya 10 like atın. Yani 10 like gelirse ve kanalıma abone olursanız yemin ediyorum o videolarda çekip sizlerin karşısına sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum.
Saniye. Hadi, hadi abi. Hatta biraz daha ağır çekim alacağım birazdan. Space'e basın çekim.
Tamam.
Bakın.
Kardeşim eğer o hile olsaydı orada şey yapamazdı. Bir dakika. Arkadaşlar bu arada o eğer hile olsaydı orada böyle şey o adam ona bir kere bile dokunamazdı. Yani IsmetRG o kadar ünlü bir YouTuber, o kadar kaç tane abonesi var arkadaşlar o YouTuber'ın. Runik'in bir sürü abonesi var. 620 bin abone olacak adam. Ve o abone sayısında o hileyi açan bakın. O kadar şey açan, hile açan bir YouTuber olamaz yani. Adam batar yani. Zaten yani bir şey diyeceğim size arkadaşlar. Akıllı olan insan kesinlikle ama kesinlikle o bakın o şeyde o abonede hile açmaz. Yani açamaz abi, açmaz, yemez. Batar abi, bir sürü küfür alır, bir sürü ifşası çıkar. Adam batar yani, rezil olur. Rezil olur bildiğiniz. Ve arkadaşlar bu yüzden şey olur yani, rezil olur. Bu yüzden de arkadaşlar yani iyi gelişemez artık, çok fazla para kazanamaz. IsmetRG akıllı bir adamdır yani, hile kullanacak kadar aptal değil.
Bu da arkaya duruyor. Çünkü hile kurmalarında şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Üstüne adam vuruyorsun. İkili alırsan adamı vuruyorsun. Öndekine vuruyorsun. Bu da öyle bir şey. Bakın, bakın. Gördünüz mü? Az önce ben durdurdum, videoda da durdurdum. Kesinlikle bu buraya fotoğraf koymadı sakınca. Hani Uzaktan olmaya falan çalışıyor herhalde. İkisinde de hack yani. Zaten her videoda hack de yani belli etmiyor. Bakın hatta burada yazar. Böyle aynen bak. 928 saniyede 0.25'e aynen 25'te zaten. Şimdi durduracağım abi orada.
Arkadaşlar orada ya Minecraft'ın bir bug oldu ya da hile kullandı. Ben de o sahneye dikkatli bakınca böyle aslında benim de aklım karıştı, kafam karıştı arkadaşlar. Yani ama yani bu şeyde hile kullanması bence mantıksız yani. Değişik oyun sonra gelmiş 300. bölüme gelmiş. Adam 400 bin abone orada geçmiş. Ve bir sürü like var yani. Bana soracak olursanız arkadaşlar IsmetRG hacker değil yani. İsmet akıllı bir insan yani, bu kadar hile açacak kadar adam yani şey yapmaz.
Bak gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Arkasına dönmüş. Gördüğünüz gibi. Hatta biraz daha yukarı dönseydi isim gözüküyordu. Ben
Arkadaşlar gördüğünüz gibi IsmetRG hile makrolar deniyor ama yani bana soracak olursanız hile de değil, makro da değil yani. Şey oldu yani. Bir de bu arada İsmet ne demiş? Gençler size bitmedi galiba. Duy yaptığım bölümü izlemeyenler olmuş. Bu 290. bölüm aslında 310. bölümde bitecek. Bitmedi. 450. bölüme geldi, hala bitmedi. Arkadaşlar daha fazla IsmetRG hile mi videolarımın gelmesi istiyorsanız videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize bakın ve şu bakın gecenin şu saatinde çekmemin şerefine bu videoya artı 10 like bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.